Sivas mutfağından soğanlı kömbe. yedi yüz elli gram un, iki bardak su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu. İçi için altı adet soğan, bir su bardağı sıvı yağ.
Nursel'cim ee, sıvı yağ alacağım.
Heh.
Bir çay bardağı sıvı yağ.
Bir çay bardağı sıvı yağ.
Evet.
Nasıl yumuşak bir galiba şey olacak.
Yarım da olabilir. Onu çok doldurmayalım istersen.
Bardağımı biraz büyük buldun.
Evet, e, önce ben şeyi görebilir miyim? Tepsimizi görebilir miyim?
Tabii.
Nasıl bir tepside yapacağız? Ona göre bir hamur yapmam lazım.
Meral bugün öyle eli maşalı. Böyle bir şey mi beğenmiyor?
Evet.
<laughs>
Ona göre e, fazla malzememiz artmasın.
Şimdi kendi kare tepsisi de var.
İnanmıyorum.
Emaye de, ne?
Bu mu tepsiniz?
Ha.
Bu kadar tepside mi yapacağız? Tamam, bunu da yapalım o zaman. Ona göre un koyacağım.
Tamam.
Normalde bir kilo dedim ama birazcık azaltacağız o zaman. Ununu azaltacağız.
Tamam. Şey böyle bir kadınsın. Böyle.
Evet, öyleyim. Bildiğim konuda aynen öyleyim.
Tepsim nerede? <laughs>
Malzemeyi görmem lazım. Şimdi şu sanki yetecek. İlk defa o kadar küçük bir tepsiye börek açacağım.
Vallahi mı?
Evet.
Kız ben onun yarısını bile <laughs> yaparken on kere düşünüyorum.
Şimdi şunu. Evet, şimdi senden onu alayım.
Sıvı yağ.
Evet. Kabartma tozu koyacağım.
Yumurta.
Yumurta koymak istemiyorum.
Tamam. Bugün Sivas mutfağı Nursel'in mutfağına konuk oldu. Sivas'ın yemeklerini yapacağız.
Evet.
Meral'cim mutfakta acayip e, iddialı. Bununla ilgili Facebook, Twitter, Instagram'dan beğenirseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz.
İddialıyım. Instagram'dan paylaşıyorum ben. Evet. Instagram adresimi verebilir miyim? Var mı bir?
Ver, ver.
Meral Boyraz yetmiş üç Instagram adresinden paylaşıyorum yaptıklarımı.
Hı, tamam.
Çok teşekkür ederim. Birazcık tuz istiyorum. Bu tuz değil.
Tamam. Her türlü var bende, merak etme.
Süpersin.
Şöyle, iyi mi?
Süper. Sizden şimdi su isteyeceğim.
Bir çay kaşığı kadar tuz koyduk.
Tuz. Biraz daha fazla tuz. Evet. Şimdi bunu yoğuracağız.
Sen şey mi yapıyorsun? Yemek sektöründe misin?
Ya e, ben evimden yapıyorum.
Hmm.
Zaten kendimi bildim bileli mutfaktayım ben.
Ekmeğini mutfaktan çıkaran kadından, kadınlardansın yani.
Çok şükür. Yapıyorum. Önce yapmaktan tabii ki pişirmekten keyif alıyorum. Biraz su daha alabilir miyim?
Hı hı.
Sonra iki üç yıldır da dışarıya yapıyorum. Çok keyifli bir şey.
Hem de öyle ünlülere yemek yapıyormuş. Ayşe Arman'a e, yapıyormuşsun.
Evet.
Başka?
Derya Hanım'a yapıyorum. Derya Tuna'ya yapıyorum.
Hı. Sen onu yoğururken bir şeye başlayayım mı yoksa bu dinlenmesi gereken bir hamur?
Ee, soğanları doğramak istiyorsan süper olur.
Doğrarım. Tamam. Rondodan falan geçireyim mi?
Hayır, hayır. Hayır.
Çok güzel doğrarım zaten.
Tamam, süpersiniz.
Ben yandım aman, yandım aman. Ben yandım aman, yandım aman. Yavrucuğum, daha ne kadar doğrayayım?
Ne kadar? Şunları da doğrarsan yetecek. Çünkü hamuru yüzde o kadar.
Şu an altıncı soğanı doğruyorum.
İki gözün iki çeşme oldun.
Yok, olmadı bak. Kavuruyor muyum?
Evet, kavuracağız.
Bayağı böyle iyice karamelize olana kadar.
Çok e, yakmadan ağır ateşte
Bugün e, yoğun istek üzerine size yavaş yavaş evimi gezdirmek istiyorum. Böyle şey diyenler oluyormuş, stüdyo zannedenler oluyormuş. Alt katta çok güzel bir odam var, şömineli bir odam var. Ee, üst katta terasım var. Azıcık da olsa böyle güzel bir manzarası var. Ee, çok seviyorum. Olmadı, sen bu hamuru bir daha dinlendireceksin ya.
dinlendireceğiz. yirmi dakika bekleyecek.
Sabah kahvesi içmemişsin.
Ee, evet.
Bir senle kahve içeriz.
Süper olur.
Terasımı da gösteririm size.
Süper olur.
Eğer siz de Nursel'in mutfağına konuk olmak isterseniz e, Show T V'nin ana sayfası, oradan programlar bölümü, oradan Nursel'in mutfağına giriyorsunuz, başvuru formunu dolduruyorsunuz, benle birlikte yemek yapıyorsunuz. Çok zevkli.
Güzel olacak.
Soğanımızı koyduk.
Kapatalım.
Ha, bez veriyorum, soğanın kapağını veriyorum.
Hamuru kapatmamız lazım. Ee, un ekledik biraz üzerine. Çünkü kapatacağımız için yapışmasın, çekmesin bizi.
Yapışmasın. Aa, çok mantıklı.
Evet, birazcık kalacak, dinlenecek. Ee,
Farkındaysanız ben altı soğan doğradım az önce. Ee, ki soğana başlamadan önce yoğurmaya başlamıştın. Çok iyi yoğurdun. Böyle şap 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 e, onu gördünüz.
evet, evet, evet. Ee,
E, yumuşak, e, hani fırından ekmek hamuru alırız ya, onun gibi bir kıvam.
ondan, evet. İyi özleşmesi lazım. Çünkü bu börek e, tek tek açacağız.
Evet.
Hani tek bir hamuru koymayacağız tepsiye. Tek tek açacağımız için e, biraz şey istiyor.
Aynen.
Özleşmesi lazım ki e, sağlıklı bir börek yapalım.
Evet. Evet. Toplamda e, bir çay bardağından fazla zeytinyağı koymuş olduk.
Koyuyoruz. Evet.
Az önce azıcık koymuştum. Şimdi ekledik, e, siz görmediniz.
Biraz daha fazla koyduk. Evet. Önce soğanları doğradığımız zaman bir e, çay bardağı sıvı yağla önceden öldürüyoruz.
Hı hı.
Çünkü az yağ koyuyoruz ki e, çabuk ölsün. Fazla yağ koyduğumuz zaman pişmesi biraz zor oluyor.
Aynen.
Az yağla pişirdikten sonra normal böreğin yağını koyuyoruz.
Toplamda bir su bardağı yağ koymuş olduk.
Evet, bir su bardağı. Evet.
altı adet büyük soğan var.
Soğan.
Başka malzeme olarak, iç malzeme olarak ne var?
Başka hiçbir şey yok. Soğanımızda hiçbir şey yok.
Sırf soğan.
Evet, sırf soğan koyacağız.
Ya.
Evet, sırf bunu koyacağız. Budur, bunun malzemesi budur.
Aa. İyiymiş.
Ee, önce ben bir önlük alabilir miyim?
Tabii ki. Bakayım hangisini istersen, sana ne yakışır?
En güzelini.
En güzelini. Sen en güzel bak.
Evet. Ay, inanmıyorum ben bunlara. Şundan ben de örmüştüm ya.
Aa, evet. Ben mesela şunları bak, sen bana fikir ver.
Evet.
Şöyle yapmak istiyorum.
Şimdi böyle küçük küçük var.
Evet.
Şunları şöyle birleştirmek istiyorum.
Evet.
Mesela Amerikan servisi olmaz mı bunlar benim masaya?
Çok güzel olur, süper olur.
Bak böyle. Bak dur kız, şöyle bak.
Süper olur. Hadi getir bakalım.
Bak. Ha?
Aa, çok şık oldu, çok güzel oldu, süper oldu.
Değil mi? Sen bana bunları birleştirsene böyle.
Birleştiririm, tamam.
Onu Meral'i göndermeden bunları yaptırayım. Çünkü çok istiyorum.
Tamam.
İçim gidiyor gece, yoksa şeyle falan bağlayacağım yani. Çengelli iğneyle.
Süper.
<laughs> Ha, sana önlük veriyordum kız.
Çok güzel. Aa, evet.
Dur. Şu uyar bence sana.
Aa, uyar, uyar. Çok güzel de olur.
Neydi? Saniye ablam. Bak önlerini kullanıyorum.
Ay ne güzel. Ellerine sağlık. Evet, soğan çok güzel, kıpkırmızı oldu.
Soğanlarımızı kapatıyorum.
Ee, onu kapatalım.
Daha fazla olmasın, bir kaba almamı ister misin?
Evet.
Tencere daha devam ediyor ya yapmaya. Hem soğusun.
Çok iyi olur.
Hı.
Öyle yapalım.
Sen bezeni yaparken ben onu halledeceğim.
Tamam, ben başlayayım mı bezelere?
Başla. Bir de ben kahve yapmaya başlayayım. Seni terasıma çıkaracağım. Tamam mı?
Çok iyi olur. Terasında çatlayabilir.
Çatlar mı bu? Çat.
Ha, sıcağa dayanıklıysa bilmiyorum ama fırına giriyor mu şu kap?
Ee, şey bu. Giriyor.
O zaman problem olmaz.
Çatlamadı.
Zaten çatlarsa... E,
Dırı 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 çatlamadı. Hadi yap bezelerini sen.
haydi bakayım, ben bezelere başlıyorum. Şöyle, şöyle keseceğiz.
Oo. Tabii elle alsan eline yapışacak.
Tabii alamayız.
Ha, çok tatlı.
Şöyle batıracağız.
Her seferinde de una batırıyorsun.
Şöyle. Çünkü yapışır.
Evet, evet.
Zor çıkar.
Şimdi Nursel'in evini merak edenler sakın bir yere ayrılmasın.
Koyalım.
Çay kahve molası vermesin.
Ben bayıldım evinize yalnız.
Yukarı çıkaracağım.
Süper.
Neden bir de bezeleyip dinlendireceksin ki?
Daha rahat açılsın diye. Ben çünkü değişik bir e, açma yöntemim var.
Hı hı.
O yüzden e, rahat açılması için biraz da onları bekleteceğim. Ya en az yirmi kat olacağı için.
Ne?
Evet. Şöyle yapacağız.
Tek tek mi açılacak hepsi?
Tek tek açacağız.
Ne? <laughs> Serkan'ım nerede benim? Gel bakayım sen. Şu kahveyle ilgilen, ben şu hamurla oynamak istiyorum. Gel gel.
Hadi gel.
Gel. Çocuğun karizması çiziliyormuş, öyle anlamayın.
Beraber yapalım.
O benim aşkım Nursel ablasına ne derse yapıyor. Ben şununla çünkü ilgilenmek istedim.
Hadi bakalım, bir tane yapmanı istiyorum Nursel'cim.
Ben de. Oluyor mu?
Olmuyor. <laughs>
Tamam, olana kadar söyle. Ama biraz oluyor canım sende.
Oluyor oluyor, az kaldı.
Yaptım ama lütfen bak.
Bakayım, alt tarafını çevir. Öyle olmayacak.
Sen de çevir. Ne asıl senin de öyle.
Hadi bakalım.
Göster Volkan'a. Al. Bak.
Bak onun da öyle, benim de öyle. Bak.
Biraz büyük oldu. Hayır, o tepsiye göre büyük oldu. Buradan zaten yirmi tane çıkmayacak sanki, söyleyeyim.
Ama senin aldığın bezeleri yapıyorum. Ben kafam...
Ha şöyle oradan kestiğim gibi yapmak zorunda değiliz ama bak bunu bu kadar kesmişim, bunu böyle kesmişim.
Ha. Ha.
Tamam.
Tamam.
Burada hallediyoruz.
Ay al kendin yap. <laughs> Al. Kaç tane yani yapmış oldun? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı.
Bir bakalım. Normalde en az yirmi kattır. Ama bizim tepsimizi bir alabilir miyim ben?
İşte gördün alüminyum olan.
Ee, aşağı yukarı yetecek o tepsi.
Yet. Aa! <laughs> Ya!
Ya, ya.
Aa! Her seferinde ya. Senin yüzünden.
İşte bilemiyorum ne diyeyim.
Hmm.
Şimdi güzel olmayacak. O kahve içilmez.
Yok içilmez tabii.
Değil mi?
Ay aşk ol. Hiç sevmem ya. Ocakta bir şey. Hele süt taşırmaktan Allah korusun çok korkuyorum.
Kahve taşırmak, evet.
Gerçekten. Serkan. Gel. Bak bu kahve sana emanet. Tamam mı? Nursel ablanın işi var gücü var. <laughs>
Eh. Tamam.
Şimdi masada mı kalsın bunlar?
Bitti mi? Masada kalacak.
Üstünü
Islak bezle. Şunu ıslatmam lazım.
ver bana. Sivas kömbesi için hamuru bir güzel yoğurduk. O dinlenirken içini hazırladık. Altı soğandan güzel kavurduk. Şimdi el mayası olmak üzere bir beş on dakika daha bekleteceğiz iyi açılsın diye. Biz de o arada Nursel'in evinin bir parçasını gezmeye gidiyoruz.
Şu durması lazım.
Evet.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Ben hamurlarımı bir kontrol ediyorum.
Kömbemize geri dönüyoruz.
Tepsi alacağım. Yalnız yağlayacaksın tepsiyi Nursel'cim. Hamurlarımızı açmaya başlayacağım ben.
Sıvı yağ.
Sıvı yağla. Çok tamam, yeterlidir.
Aslında var ya, çok mu koydum?
Yeterlidir.
Ee, kömbe kömbe diyoruz ya, aslında çok zor değil bunun açması.
Evet.
Tepsi kadar açacaksın, değil mi?
Evet. Şimdi ne yapacağız? Bana yardım edeceksin.
Tabii.
Ben ee, hamurları koyarken sen de içinin harcını tabii koyacaksın Nursel'cim.
Zevkle.
Tamam canım. Seni biraz unlayacağım Nursel'cim ama kusura bakma canım.
Vay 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 vay.
Böyle açıyoruz.
Heh.
Tepsimiz kadar oldu mu? Tamam.
Ay çok tatlı.
Evet. Bence yeterli. Vallahi.
Bayıldım hareketine.
Şimdi sana da yaptıracağım bir tane.
<laughs> Yaptır.
Yapacaksın.
Yaparım.
Eminim. Şöyle.
Kenarı var mı? Kenar, kenar yapacak mıyız?
Kenarı var mı? Hayır, hayır. Ortada toplansın ama kenarda olmasın.
Aa çok kolay. Dur. Nasıl yapsam acaba?
Tabii şimdi tabii ki çok kolay. Şimdi yapacaksın sen. Kesin yapacaksın.
Ay kolay öyle değil tabii de hani.
Evet.
Kolaymış gibi gözüküyor.
Kolay kolay. Kolay. Kolay.
Deniyorum.
Hadi bakalım.
Hı.
İnanıyorum sana. Yavaş yavaş hızlı bastırmıyoruz.
Ben açabiliyorum.
Süper. Süper.
Az maz da olsa.
Yok yok güzel. Buna ben harçtan koyuyorum.
Bakayım. Dur bakayım.
Ah süpersin.
Oy.
Yavaş. O parmaklarını öyle tutmuyorsun hayatım. Deleceksin hamuru biraz da. Biraz daha toplu tutarsan şöyle. Şöyle. Evet hadi. Bismillah. Süper. Oh.
Uğur'la İhsan abi katmer yapıyor. O da böyle yapıyordu. Bak ondan da.
Evet, öyle de açıyorlar.
Heh.
Onu, aa, evet. Evet. İhsan abi tabii.
Önemli değil çünkü o içte kalacak.
Tabii.
İçindeki katların mutlaka yırtık olması gerekiyor.
Süper.
<laughs> Çok önemli.
Süpersin.
Tamam, bu böyle olsun, olsun. Şöyle eşit bir şekilde e, kömbenin özelliği bir de böyle biraz yağlı olması.
Oh, süper. Süper. Biraz da yağında. Yağlı.
Fırını açayım mı?
Açalım biraz.
Kaç derecede pişireceğiz?
Ee, yüz yetmişe ayarlayalım. Süper oldu değil mi?
Aynen, harika oldu.
Tadını merak ediyor musun?
Ben kömbe çok severim. Babaannem çok sık yapardı.
Keseceğiz bunu.
Rahmetli. Acayip severim.
Ha, bunun üzerine yo- yoğurt da sürülebilir, yumurta da sürülebilir ama ben hiç bozmuyorum.
Hmm.
Bir de şuradan yapayım.
Ve Volkan baksana aralarına bak. Şu katlara bakar mısınız?
Evet.
Şu aralara.
İnce açtığımız için. Evet.
Gözüküyor mu? Gözüküyor vallahi.
Yağ nasıl çıktı dışına?
Çok güzel çıktı.
Ya mayalı hamur yağ biraz seviyor, istiyor.
Bak ben o kadar gezdim, gördüm, dolaştım.
Yani hakkını veriyoruz.
Ben bak şuna bak ya, bu ne böyle?
Süper. Evet.
<gasps> Bana da fırına atmak kalsın bari. İçini sürdüm, fırına attım. En büyük iş sende. Haydi bakalım. Bu nasıl bir börek?
Çok güzel bir börek. Evet.
Bak kadın var, kadın var. Un, su, tuz, soğan alt tarafı ama gelin görün ki şöyle bir börek.
Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Evet.
Divriği